Beşiktaş Feyenoord maçı başlıyor. Demba Ba kafayı vurdu. Şimdi bir boşluk var. Mustafa topu aldı. 4'e 3 yakaladık. Mustafa bıraktı sol kanada. Olcay hareketli. Olcay şut imkanı. Olcay dışarı atıyor. Van Beek baskı var. Baskı var, kazandık topu. Mustafa gidiyor. Mustafa ceza alanında. Mustafa karşı karşıya ortaya çevirdi. Boşta kalan top Mustafa ve gol! Hakem verdi golü.
Mustafa topu söktü. Ceza sahası içine girdi. Ortada Demba Ba. Mustafa Mulder kalesini terk etti. Top boşta. Demba Ba'ya çarpıyor ve ağlara gidiyor orada Mustafa'nın bir teması yok. Gol Demba Ba.
İşaret geldi. Ramon Motta yerden çevirdi. Ters vuruş, son anda kaleci Mulder.
Bu maçta da ikinci yarıya 1-0 galip başlıyoruz.
Şimdi orta alanda Necip. Sağ kanatta boş. Topu alan Demba Ba. Demba Ba'dan Olcay. Olcay ceza alanında ortaya çevirdi. Demba Ba top dışarı gidiyor.
Bu arada uzun bir top. Ceza sahası içi. Güzel bir hareket. Gol pozisyonu. Kaleci Tolga. Maalesef. Maalesef içeride. 1-1. Hutchinson. Biraz ağır kalıyor. Şimdi Feyenoord geliyor. Immers. Boetius sekti. Gol pozisyonu. Şut Tolga. Kapandı aldı. Tolga Zengin. Mustafa Pektemek. Pası yere. Olcay boş tarafa. Ceza sahası. Olcay Şahan çekiyor topu. Olcay pası. Gol! Demba Ba duble. Demba Ba bir anlamda noktayı koyuyor tura.
Necip'ten tek top. Top kaybı. Feyenoord. Atak geliştirme uğraşında büyük hata. Demba Ba karşı karşıya. Demba Ba ve gol! Bu iş bitti. Bu iş bitti. Demba Ba hat-trick yapıyor.
Bir Beşiktaş kariyerine ancak bu kadar iyi bir başlangıç yapılabilir. Olcay pası geriye. Ve son düdük geliyor. Slaven Bilic'in yumruğu havaya kalktı. Zafer Beşiktaş'ın. Beşiktaş 3, Feyenoord 1.